Hatta gelin arkadaşlar size küçük bir kuple izleteyim. Burada göreceksiniz ki Hristiyanlıktaki günah çıkarmakla tarikatlardaki tövbe dağıtmak nasıl aynıymış görün inşallah.
Hristiyanlıkta günah çıkarmak, Katoliklerde bir kafesin arkasında duran bir papaza gitmek, yani papazı görmeden orada diz çökerek kısaca bir dua okuduktan sonra kendisini, yani şahsı Hristiyanı ilgilendiren veya kendisini zor duruma düşürmüş olan herhangi bir olay, bir düşünce, bir hareket oraya papaza anlatılır. Papaz da, Katoliklerden bahsediyorum, papaz da ona senin günahların affettim diye bir cevabı olur. Yani prensip psikolojiktir. İçimdeki ağırlığı çıkartmak için papaza anlatırım. Papaz da bunu kabul eder, Tanrı adına kabul eder. Doğuda papaz görülür. Yani papazın önüne gidersin ve hakikaten seni zor duruma düşürmüş olan veya düşündüğün bir günahı ona açık açık anlatırsın. Fakat bizde papaz sana ben senin günahlarını affediyorum diyemez. Bizde şöyle bir cevap verir. Allah'ın senin günahlarını affetmesi için duacı olacağım der. Dolayısıyla Batı'da şu anlayış vardır. Papaza hakikati söyledi, hakikati tabii. Hakikati söyledikten sonra günahlarımın affedildiğini kabul ediyorum. Doğu'da papaza söyledikten sonra duamın kabul edilme ihtimali olduğunu kabul ediyorum manasına gelir.
Şeyhim Şeyh orada duruyor. Sen de tövbe alıp
Ya Rabbi, ez poşman
Zaman ahir zaman, kısadır zaman. Tövbeye geleceksin, söyle ne zaman. Neye yarar tövbe?
Madrid'de başlayan Dünya Katolik Gençlik Günleri kapsamında seyyar günah çıkarma kabinleri kuruldu. Katılımcılar 200 kabinde işledikleri günahları itiraf ediyor, af diliyor.
Gördünüz değil mi arkadaşlar? Yani neredeyse birebir aynı. %90 aynı yani. Subhanallah. Allah Azze ve Celle bunlara hidayet etsin. Ey kardeşler, Allah'ın kitabında olmayan bir şey bizim hayatımızda olmamalıdır. Allah Azze ve Celle bu kitabında bize bir ibadetten bahsetmemişse bizim için o ibadet yok hükmündedir. Mesela rabıta değil mi? Tövbe dağıtma, vahdet-i vücut, vahdet-i şuhud, hulul, şatiye. Bunların hiçbiri bu kitapta yoktur. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle bizi hesaba çekmeyeceği bir ibadet çeşidi uyduran bu tarikatçıları reddediyoruz. Hatta Allah kendilerine göre ibadet uyduran Hristiyanları ayetinde tekfir etmiş ve onları aşırıya gitmekle itham etmiştir. Rabbimiz Nisa suresi 171. ayette buyuruyor ki Ya ehlel kitabi la taglu fi dinikum. Yani ey kitap ehli, dininizde la taglu, tağut olmayın, yani haddinizi aşmayın, aşırıya gitmeyin, aşırıcı olmayın diyor. Ey kitap ehli, aşırıcı olmayın, aşırıya gitmeyin diyor dininizde. Dolayısıyla arkadaşlar Allah onlara emretmedi günah çıkarma diye bir şeyi. Onlar bunu kendi dinlerine koydular. Allah onlara ruhbanlığı emretmedi, bunlar kendi dinlerine koydular.